Herkese selamlar arkadaşlar. Karşımızda 2021 TYT'de çıkmış çok güzel bir soru var. Arkadaşlar burada ince bir ayrıntı var. Ayrıntıyı yakaladıktan sonra zaten artık gerisi akıp geliyor. Bakalım ne demiş soruda? N bir doğal sayı olmak üzere 10 üzeri n eksi 22 bölü 3 doğal sayısının rakamları toplamı 44'tür. Buna göre bize n kaçtır demiş. Şimdi sırasıyla n'e bir değer vererek gidelim arkadaşlar. N eşittir 1 için başlayalım. N eşittir 2, 3 için zaten oradaki ayrıntıyı gördükten sonra devam etmemize gerek kalmayacak. N eşittir 1 için 10 üzeri 1 eksi 22 bölü 3'ten eksi 12 bölü 3, o da eksi 4. Zaten rakamlar toplamını vermiyor bize, sağlamıyor. N eşittir 2 için bakalım. 10'un karesi eksi 22 bölü 3. O da 100 eksi 22 bölü 3'ten 78 bölü 23, o da 26 yapar. Bu sayının rakamları toplamı 8'i verir. N eşittir 3 için yapalım. 10'un küpü eksi 22 bölü 3, 1000 eksi 22 bölü 3, o da 978 bölü 3 yapar. O da 326 yapar. Bunun rakamları toplamı 11 olur. N eşittir 4 için diyelim. 10 üzeri 4 eksi 22 bölü 3, 10.000 eksi 22 bölü 3, o da 9978 bölü 3, o da 3326 sonucunu verir. Bunun rakamları toplamı da 14 olur. Arkadaşlar şurada şu ayrıntıya dikkat edelim. Bakın şurada 26, şurada 326, şurada 3326. Fark ederseniz hep 26'lar sabit, 3'ler eklenmeye başlamış. O halde n 5, 6, 7, 8 için bunu devam ettirirsek şu şekilde bir sonuç elde edeceğiz. Burada n tane 3 olacak. 26 her zaman sabit. Çarpı m artı 2 artı 6 eşittir 44 sonucunu elde etmez miyiz? Çünkü bize rakamları toplamı 44 demişti. O halde 3m eşittir 36, m eşittir 12. Demek ki kaç tane 3 varmış? 12 tane 3 varmış arkadaşlar. 12 tane 3, 2 basamakta burada toplam 14 basamak oluyor. Demek ki bizim bu işlem sonucunda elde edeceğimiz sayımız 14 basamakta olması gerekiyor.
O halde arkadaşlar bizim bu ifademiz 10 üzeri n eksi 22 bölü 3 şu sayımıza eşit oluyor. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 10 üzeri n eksi 22 eşittir 99978 sayısını elde ederiz. 22 karşıya atalım. 10 üzeri n eşittir. Bu sayıyla bunu toplarsak burası 14 basamaklı, topladığımızda toplamda 15 basamaklı bir sayı olmuş oldu. Şurası 14 basamaklı. 22 karşıya atıp toplarsak sonuçta 15 basamaklı bir sayı elde ederiz. Biz buradan n'i eşittir 14 olarak bulabiliriz. Şu şekilde n eşittir 1 alınırsa 10 üzeri 1'den 10 olur. N eşittir 2 alınırsa 10 üzeri 2'den 100 olur. Burada n'i biz hangi sayı alırsak o kadar sıfır olur. 14 tane sıfırımız var. Biz n eşittir 14 alırsak 14 tane sıfırımız olur. O halde n sayımız 14 olur arkadaşlar.